Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ufak bir röportaj yapacağız şimdi. Sofya, neden Türkiye'ye gelmeyi tercih ettin?
Önceden bir şey size söylüyorum. Benim Türkçe biraz yanlış konuşuyorum ama siz beni anlıyorsunuz.
Kötü. <laughs> Evet.
Tamam. Ben Türkiye'ye geldim çünkü Türkiye, Marokko'da kültür biraz aynı.
Evet.
O ilk şey. İkinci şey, buraya biraz maaşlar bize yüksek.
Evet. Bir de vize kolay.
Vize yok zaten.
Oh ne güzel.
Marokko, Türkiye, Türkiye'ler bize geliyor. Vize yok. Bizde
Zaten dünyadaki herkes Türkiye'ye geliyor.
evet.
Biz vize koymuyoruz ama biz nereye gitsek bizden vize istiyorlar.
Evet, evet, evet.
Evet.
Aynen öyle. İyi anlamadım ama aynen öyle. <laughs>
<laughs>
Okey. O ilk şey. Maaşlar, style life, lifestyle, hı?
Hı hı. Sizin ülkenizde maaşlar ne kadar?
Bizim maaşlar, biz normal maaşlar 400 dolar.
Evet. Hı hı.
İn, inkisa. Yani o ayrı.
Evet.
Kim mesela kendi business var, kim kendi proje var falan.
Hı hı.
Ama kim normal basic çalışıyor, 400, 500'in fazla mesela öyle şey.
Evet. Evet. Kiralar nasıl?
Kiralar o da aynı burada değil. Bizim kira biraz ucuz. Aynı sizin gibi değil. Ama şimdi zaten ekonomi için her yere biraz pahalı oldu. Ama aynı sizin gibi yok.
Evet, bizimki daha pahalı.
Evet. Sizin daha pahalı ama maaşlar normal iyi.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum.